Hey selam, bugün Undertale fanmade'leri tier list yapıyorum. Hemen oynamadıklarımı buraya koyuyorum. Bu arada Dust Sans biliyorum, o yüzden oynamadığıma koymayacağım. Şimdi gelelim ilk olarak neydi lan bunu? Undertale Yellow. Undertale çöp beep şaka. Şaka yaptım. Best. Çok iyi bir oyun. Ne desem? Ama fightlar birazcık kolay. Ondan dolayı iyi. Şaka şaka. Dust Sans. Kısacası Dust Tail. Dust Tail benim için iyi. Ama şöyle bir şey var ki bu elemanın bir iyi sonu varmış. Allah kahretsin iyi sonunu. İyi sonu var ya. İyi sonu var ya. Neyse. Oynamadım Dust Sans'ı ama iyi ya. Bedtime Trio. Çok bug'lı bir iş. Ve çok zor yani. Sans ve Papyrus Blaster Spam. İdare eder. Ha bu arada Fresh Tale'ı da oynamadım. Oynamadım da koyak. Bugün bunu bile bilmiyorum. Bundan sonra Shanyavanya var. <laughs> Numlock'un isimlen. Dust Rust. Çok zor. Ama iyi. Best. <laughs> Abarttım bunu. Şaka yaptım. Dust Rust çok zor. Ben geçemedim. Birinci phase'ini daha geçemedim ben. Birinci phase'in üçüncü saldırısında sürekli yeniliyorum. E işte ya. Bak bunu da oynamadım. Bir dakika, oynamadığıma koyacağım. Heh. Bu arada bu tier listi Allah kahretmesin, neyse ben size bu videoyu atarken alta koyarım adını. Şimdi Shanyavanya. Bunu oynamadım ama şöyle bir şey yok lan, kötü değil. Şöyle bir işimiz var. Benim için best.
Ama işte sıkıntı şu ki, sıkıntı yok ya, best. <laughs> Aklıma bir şey gelmedi. Sıkıntı gelmedi aklıma. He, şimdi geldi. Birazcık korkutabiliyor. Biliyorsunuz çünkü bundan Six Bones'tan sonra oyunu kapatıyor. Böyle ikinci phase'e geçiyor. Yok lan, Virus Sans'tan sonra oyunu kapatıyor. Sonra ikinci phase'e geçiyor. Yine oyunu kapatıyor ikinci phase'den sonra. Yani o yüzden iyiye <laughs> koyuyorum. Sürekli oyunu kapatıyor çünkü. Disbelief Papyrus oynadım. Ama bitiremedim. 5 phase var hayvanın çünkü. Yani 5 phase var diye biliyorum. Yapacak bir işim yok yani. Beni öldürmeyin diye yapıyorum. Oynamadım. Underswap Sans Fight oynamadım. Oynamadım. Tamam, ne oldu? <laughs> Sizden yine tehditler almamak için bunu yaptım. Undertale Rejuvenation. Bunu da oynamadım ama olayını biliyorum. Böyle Last Breath Papyrus var. Sans ölüyor. Sans öldüğü için köpek o. Şaka. <laughs> Şaka yaptım. Öncelikle tamam, Last Breath Papyrus var da. Niye Last Breath Sans yok? İşte öyle bir sıkıntı. Ben Sans fanıyım ama yani Sans o kadar abartan biri değilim. İskelet. Bitti. <laughs> Şaka. Rejuvenation'ı nereye koyabilirim? Şu ikisi arasında kaldım. Hadi buraya koyayım. İdare eder. Undertale Multiverse oynamadım. <laughs> Sunset oynamadım. Beton. <laughs> Oynamadım. <laughs> Best. Underpants. Best. Seviyorum. Last Breath'si severim. Kötü. Bu ne? Oynamadım.
Ben de hiçbir şey oynamamışım. True Lab, korku Undertale X'e. Sonic X'e gibi bir şey. Korku imajlı. Horror Sans. Birbirlerini yemeye mi başlıyorlar burada hatırlamıyorum. Çok hatırlamıyorum horrorların hikayesini. Bu kim? Bu kim, oynamadım. Yine bir Bedtime Trio. Bunu sil. Bu Good Time Trio mu? Anlamadım ki. Bu hangi Bedtime Trio? He, bu şey Bedtime Trio. Alıyorsun Dust Suns'ı harmanlamışlar. Bedtime Trio'yu. Öyle bir şey. <laughs> Best'e koymam. Eşliğe koydum. Yani. Ben de hiçbir şey oynamamışım. Yorumlarda bunları biliyorsanız bana isimlerini verin oynayan. Bana isimlerini verin de oynayan. Bu kadardı video. Beğendiniz mi? Hiçbir şey oynamadım, evet farkındayım. Tamam. Şaka makama da bipa. Bildiklerimi hadi birazcık şey yapak. Bu. Mesela bunu biliyorum. Bunun olayı şu. Frisk'le kavga ediyoruz. Deltoran Frisk Fight. Bu ne bilmiyorum. Deltoran Sense Fight. Çöp. Under Swap. Swap. Kısaca Thunder Swap. Swap Sense Fight. İyi. Sunset. Sunset. E işte. Valla bu kadar biliyorum. Valla tier list böyleydi. Hadi bay.